Şimdi ciddiyesini bozdu. Anne!
Tam dinliyorum, evet.
Bana odaklan.
Odaklandım.
Bak sinirim bozuluyor.
Tamam, olsun olsun. Söyle anneciğim.
Ablam iki kere şaplattı. Ben ona sadece bir kere bunu vurdum.
Aha, keşke, keşke öyle vuraydın. Heh, onu yanımda düşün Allah aşkına.
Bak bana iki kere vurdu. Ona bir kere şakasına vurdum.
Bana niye bakıyorsun o zaman de?
Bakamaz mıyım? Kafamı çevirdim.
Evet, seni dinliyorum Ececiğim.
İlk önce ablam benden özür dilesin.
Ya sabır.
Bak bahsediyorum.
Allah sabır.
Isırdı. İki kere ısırdı. Canımı yaktı. Üzerime çıktı. İki kere şaplattı. Oldu beş. Oba.
Aba. <laughs>
Bak gülüyorsunuz, ondan sonra da gülmüyoruz diyorsunuz. Anne.
Oba.